H T M L'de form dersimizle ilgili güzel bir uygulama yaparak bugünü bitirelim arkadaşlar. Şimdi yeni bir sayfa açıp kaydediyorum. Diyorum ki altı iletişim formu nokta H T M L dedikten sonra H T M L beş etiketlerimle yapımı kuruyorum. Ardından arkadaşlar title kısmından başlayalım. Diyorum ki iletişim formu, kaydediyorum ve hemen bunu Open with Live Server ile açıyorum ve şuraya sekme olarak getiriyorum. Bunu da kapatıyorum. Bakın iletişim formu nerede? Title'da görünüyor. Buradan başladım çalışmaya. Şimdi kıymetli arkadaşlar, body içinde bir tane H iki diyorum. Diyorum ki burada iletişim formu. Sonuçları hemen görmek için bakın sağ tarafta gözlemliyorum. H iki iletişim formu geldi. Daha sonra bir tane form açıp action kısmına şimdilik mesaj gönder diye bırakıyorum. Metot için ise post ile, yani veriler tarayıcı adres satırında görünmeden gönderilsin seçiyorum ve form etiketleri arasına giriyorum. Bir field set oluşturuyorum. Onun da arasına girdikten sonra legend ile kişisel bilgiler bölümünü oluşturuyorum. Kaydettiğim anda bakın şu an elimde bu var. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bu bir H T M L form uygulaması kıymetli arkadaşlar. Diyorum ki burada label for kısmına ad diyorum. Yani ad için çalışacak bir label bu. Buraya ad soyad iki nokta diyorum. B R dedim, alt satıra geçiyorum. Yani bir alt satıra tarayıcıda geçmesini bekliyorum. Input type text ile input type text ile burada I D'sinin alışalım bunlara ad olmasını, name'inin de ad olmasını, daha sonra placeholder olarak adınızı giriniz, adınızı giriniz olmasını istiyorum ve bu alanın required olmasını istiyorum. Bakın öğrendiklerimizi kullanmanızı bekliyorum sizden. Ve daha sonra B R, B R diyorum. İki tane alt satır bırakıyorum. Ve ad soyad bu şekilde oluştu arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum yoluma. Devam ediyorum. Sonra bir e-mail oluşturacağım. E-mail oluşturacağım. Label dedim for e-posta. E-posta oluşturacağım çünkü. Buraya geliyorum. E-posta iki nokta diyorum. Ve B R ile alt satıra geçiyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlar burada yine input type text yerine mail oluşturuyorum burada. E-mail oluşturuyorum. Ardından I D'sine email, name'ine email yazıyorum. Bakın ileride JavaScript derslerine geldiğimizde buradaki I D'ler, name'ler, JavaScript'te C S S derslerine çok çok önemli olacak. Bunlar üzerinden haberleşeceğiz backend ile, yani kodlar ile. Burayı da yazalım ki arkadaşlar örnek at mail nokta com diyelim. Bakın placeholder'ımız gelsin. Ve bu da required olsun. Yani gerekli ve zorunlu bir alan olsun. B R, B R dedim. Geçtim arkadaşlar. Bakın çok güzel ilerliyoruz. Bir form çıkıyor meydana. Bir tane daha label dedim. Buna da telefon diyorum arkadaşlar. İçerisine girip telefon iki nokta yazıyorum. B R ile tarayıcıda alt satıra geçmesini istiyorum. Burada yine input type tel olacak. Input type telefon olacak arkadaşlar. I D'si tel, name'i de tel olacak bir H T M L form uygulaması yapıyoruz hep birlikte. Bakın burada placeholder kısmına şöyle yapabilirim. sıfır beş mesela X X boşluk X X X boşluk X X boşluk şöyle yapabilirim. Değil mi arkadaşlar? Buna da yine B R ile hatta B R çarpı iki diyerek hızlıca yazabilirim. Bakın çok güzel formumuzu oluşturduk. Şimdi tekrar şurada field set'ten çıkmak istiyorum. Bir field set daha oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Burada da legend'ına diyorum ki mesaj detayları olacak ya, size uygulama yaptıracağım ya, o uygulamayı yaptırma uğruna bu şekilde yol alıyorum. Label for kısmına konu diyorum. Buraya da yine konu, yani mesajın konusu anlamında B R dediğim. Burada arkadaşlar konu olarak mesela select kullanmak istiyorum. Select. Name kısmına, I D kısmına konu diyorum. Daha sonra option'larla ne yapmam lazım arkadaşlar? Option'larla bilgi talebi, destek, öneri, şikayet diyelim mesela, tamam mı? Öncelikle burayı bir seçiniz diyelim. Seçiniz. Daha sonra option bilgi talebi diyelim. Bilgi talebi. Option burada destek diyelim. Option burada öneri şikayet diyelim. Bakın ne kadar güzel işe yarar bir uygulama gerçekleştiriyoruz. Öneri şikayet dedik. Çok güzel. Bakın gördünüz mü? Mesaj detayları geldi. Ne kadar da güzel ilerliyoruz. Select'ten çıkıyorum arkadaşlar. Label yine burada mesaj diyorum. Tahmin ettiğiniz gibi burada ne kullanacağım arkadaşlar? Textarea kullanacağım mesajınız dedim. Peki. Burada yine bir B R kullanacağım.
Burada diyorum ki şimdi textarea mesaj I D'ye de mesaj diyorum. Burada rows kısmına arkadaşlar, rows kısmına beş, cols kısmına da kırk belirtiyorum. Bakın şöyle bir, şurada neyi unuttuk? Şurada B R'yi çarpı iki demeyi unuttuk. Çok güzel oldu arkadaşlar. Placeholder kısmına da diyorum ki mesajınızı buraya yazınız. Bakın ne kadar da kıymetli, gördünüz mü? Daha sonra uygula-, öğrendiklerimi uygulamak adına şöyle zenginleştirmek istiyorum çalışmalarımı. Geri dönüş şekli diyelim mesela burada. Label geri dönüş diyelim. Buraya da geri dönüş şekli diyelim. Amacım size tüm öğrendiklerimizi uygulatmak arkadaşlar. B R ile alt satıra indiriyorum tarayıcıda. Ardından radio kullanmak istiyorum. Input, input, type, radio kullanmak istiyorum. Name cevap olsun. Name cevap olsun. Value, value, email. Ve bu baştan bakın bir şey daha öğretmek istiyorum burada. Checked olsun istiyorum. Baştan işaretli olsun bu, tamam mı? Checked. Buraya da elektronik posta Türkçe yazmak istiyorum. E-posta. Peki. Shift Home diyorum burada. Tam kursör buradayken Shift Home, Control C, cevap value, bu sefer telefon diyorum. Buraya da telefon yazıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şu geri dönüş şeklinin olduğu yerde bir B R ile aşağı inmem lazım. Text area'nın sonunda. Evet, çok güzel ilerledik. Sonra kıymetli arkadaşlar, şöyle bir checkbox ile buradaki işimi bitireceğim şimdi. Diyeceğim ki şöyle yapmak istiyorum bakın. Label, dikkatli olun şimdi içine gireceğim. Input, type checkbox kısmında diyeceğim ki required olsan, çünkü bilgilerimin, bilgilerimin işlenmesine onay veriyorum. İşlenmesine onay veriyorum. Şurada da tabii iki tane B R olacak.
Pardon, yanlış yaptım. Şöyle yaparsam daha iyi olacak. Evet. Şimdi kıymetli arkadaşlar, son olarak burada fieldset'in bir daha dışına çıkalım. Fieldset legend, buna diyeyim ki işlemler. Şuraya da gelelim şimdi. Input, input, type submit, diyelim ki buna value, kaydet. Sonra bir tane daha input oluşturalım. Hızlı ve efektif bir ders oldu. Buna da reset diyelim arkadaşlar. Buradaki value ya da temizle diyelim. Arkadaşlar bakın, çok güzel bir iletişim formuna karşı karşıyayız. Ad soyad giriniz. Ahmet Mehmetoğlu. Peki, örnek e-posta adresi e-posta at mail nokta com. Telefon numarası bakın nasıl gireceğini söylüyor. Konu destek. Desteği buraya yaz. Dönüş şekli lütfen e-posta ile olsun. Bilgi işlemesine onay veriyorum. Kaydet ve temizle. Biz şu an form tasarımı görüyoruz kıymetli arkadaşlar bu derslerde. H T M L, C S S, JavaScript, Bootstrap ile ilerleyeceğiz. Daha sonra burada kaydet dediğimizde işlemlerin kaydedildiği backend kodlarını yazıyor olacağız. Temizle dediğimizde bakın form temizlendi. Bugün H T M L form konularını gördük. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.